Peki e, kendi kafasını yıkarken nasıl yıkıyor?
Yani standart kendi saçı gibi davranabilir. Sadece tararken birazcık önem ve hassasiyet göstermesi gerekiyor. Çünkü saçlar boy verdiği zaman, yani bu yetmiş beş santim saçı buraya koyduğunuzda, yani bunu en üzerinden yukarıdan taramaya çalışırsanız sağlıklı bir tarama süreci yaşayamazsınız. Ama en ucundan başlayıp parça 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 yukarıya çıktığınızda finalde göreceksiniz ki en yukarıdan aşağıya doğru rahat bir kayma olacak tarakta.
E, peki Yunus, Türkiye'nin her tarafına gönderiyor musunuz saçı?
Yurt dışına da gönderim yapıyoruz.
Her yere gönderebiliyorsunuz.
Her yere. Yani seksen bir vilayete hizmet edebiliyoruz.
Peki e, finalde e, eğer varsa internet hesaplarınızı söylemeni rica edeceğim.
Tabii ki, tabii ki.
Telefon numarasını da ben arkadaşlar aşağıya bırakacağım. Dediğim gibi öğretmenler ve doktorlarımız buraya geldiği zaman istifade edebilirler. Şirinevler'de zaten bu bölgede olanlar gelebilir. Avrupa yakasından da geliyorlar, e, Anadolu'dan da.
Onu da şöyle söyleyelim. Öğretmen ve doktorlara sizin isminizle gelen herkese size söz veriyorum.
Evet.
yüzde otuz bir iskonto uygulayacağım.
Yunus'un sözü arkadaşlarımız, e, mekan sahibi olarak sevgili Yunus e, yüzde otuzluk bir iskonto sağlayacak. E, siz
on bin liralık işlemde net üç bin lira yardımcı olacağım yani. Maliyetine çalışacağım.
Evet, sizden tek ricamız şu: Meslek Sırrı kanalı, Aykut İlter kanalından e, geldiğinizi belirtin lütfen.